Merhaba, bugün sizinle beraber çok güzel bir sebzeli gözleme yapalım. Sebzeli gözleme yapmak için öncelikle tavamıza biraz sıvı yağ alırız ve bir soğanı küçük küçük minik minik doğrayarak e, sıvı yağda iyice öldürene kadar kavururuz. Arkasından dört beş tane e, biberi, ki bu biber her çeşit biber olabilir aslında. dört beş tane biberi de yine minik minik doğrayarak soğana katıp kavurmaya devam ederiz. Arkasından sırada küp küp doğradığımız domatesler geliyor. Domatesleri de aynı şekilde küçük küçük doğrayarak e, karışımımıza ekleriz, kavurmaya devam ederiz. Domateslerden sonra da maydanoz geliyor. Yarım demet maydanozu ince ince doğrayarak üzerine ekleriz. Arkasından yaklaşık olarak e, iki yüz gram kadar veya biraz daha az da olabilir. E, işte bir su bardağı, bir buçuk su bardağı kadar kaşar peynirini ekleriz ve tuz ilave ederiz. Şimdi sırada gözlememizi yapmak geliyor sırada. Şimdi gözleme herkes yapmamış olabilir ama aslında çok basit bir şey. Yani insanın yapabileceği en basit hamur işi şey gözleme. Öncelikle yufkamızı ikiye katlıyoruz ama tam ikiye değil de biraz biraz daha büyük oluyor bir tarafı. Arkasından içerisine harcımızı koyuyoruz. Ondan sonra da dört tarafından üst üste katlayarak gördüğünüz gibi bir kare elde ediyoruz. Daha küçük, küçücük bir kare elde ediyoruz. Şimdi artık gözlememiz hazır. Sırada pişirmek var. Geniş bir tavaya biraz tereyağı veya margarin de olabilir bu. Biraz tereyağı alıyoruz ve onu eritiyoruz. Yağ tavaya iyice sürüyoruz bunu. Ondan sonra gözlememizi e, tavamızın içerisine alıyoruz. Bu arada e, sıcaklığımızın çok yüksek olmaması gerekiyor. Çünkü çok hızlı pişiyor dışı ve içerisi pişmemiş oluyor. Onun için e, gözlememizin önce bir tarafını, daha sonra bir tarafını çok sıcak olmayan bir e, derecede e, pişiriyoruz. Ortanın biraz üzeri. Ondan sonra böyle bölerek e, afiyetle yiyoruz. Sebzeli gözleme normalde yediğimiz hani klasik peynirli gözlemenin yanında gerçekten e, çok güzel, muhteşem bir tadı olan gözleme. Deneyip yorumlarda bana yazmayı ve bu arada kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın, herkese iyi günler.